Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Top yükseklik kazandı. Top neredeyse tribünlere gitti. Süper gücünü erken kullandı. Gol, gol. Güçler engellendi. Şimdi ne olacak? Rakibinin alt... Gol, gol, gol. Ters yön. Kafasıyla vurdu. Şaşırtmalı bir gol. Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Topu kendi sahasında yok etti. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Maalesef kendi kalesi çok zevkli bir maç oluyor. İşte gol! İşte gol! Kafayla topu uzaklaştırdı. Farkı kapatmak imkansız değil. Yok böyle bir gol. Yerden bir şut. Seyir zevki yüksek bir maç. O nasıl bir şut? Kaleye baktı ve şut çıkardı. Rakibini şaşırtabilir. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Topu sektirerek işte gol! İşte gol! Topu direğin gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. kırk beş saniyeyi doldurduk. İyi vurursa gol olur. Gol, gol, top filelerde. Gol geldi, gol geldi. Gol olup yağıyor. Yine alt tarafa doğru topu doksana astı. Şansını üst taraftan deniyor. Kafayla şut çıkardı. Maçın son otuz saniyesi. Gol, gol, gol. Bu kez kafayla gol geldi. Ceza sahasına doğru. Meşin yuvarlak direğe takıldı. İyi kurtardı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yukarıdan gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Direk. Maçta son Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Havadan vurdu. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Gol! Top ağlarla buluştu Feyz. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Maçta son beş saniye. Maç sona erdi. Ezici bir farkla maç sona erdi. Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve çift gol kullanıldı. Bu gol çift sayılacak. Ters yön özel gol, gol, top filele. Top kayboldu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Havadan vuruş. Süper bir gol. Süper güçler de maç üç iki. Şimdiden goller yağdı. Gol geldi. Gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Çivi gibi çaktı.
Güzel şut. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Top geçir, gol. Top ağlar süper güçlerini sona saklayarak top ağlarla buluştu. Üstten gol peşinde. Direkleri dövüyor. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Havadan vurdu. Şansını üst taraftan deniyor. Ve gol! Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Şansını kap örümcek ağlarını temizledi. Rakibinin altından bu gole şapka çıkar. Maçta şimdi son kırk beş top ağlarla buluştu. Bomba kullanıldı. Fark çok, çift gol. Bir değil, iki gol. Gol, gol. Gol, akıl dolu bir vuruş. Yoksa efsane bir geri dönüş mü geliyor? Üstten gol peşinde. Kafasını büyüttü. Top iki büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. Maçın son otuz saniye. Ağları deldi. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Yerden gol. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Top neredeyse tribünlere gitti. İyi vurdu. Allah'ım gol. Şansını üst taraftan deniyor. Tam doksana taktı. Süre uzatıldı ve maçın hayır hayır tribünler kızgın. Top buz oldu ve gol. Topu sürüyor. Çok kritik saniyeler başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direğe çarptı. Gol geldi. Gol geldi. Maç bitmek üzere. Rakibinden korktu ve maçtan çıkıp gitti. Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve çift gol geliyor. İki sayılık bir gol. Bu kez kafayla gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Allah'ım gol! Yerden gol peşi. Maalesef kendi kalesine çekişme had safhada. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Ceza sahasına bu gole şapka çıkar. Yol şaştı.
Rakibinin alt ters yön gol getirdi. Güçler olmadan şimdi ne yapacak? Kafa vuruşu geldi. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar. Topu göremiyoruz. Gol! Yok ettiği top aniden büyük kafa kullandı. Kafayla şut çıkardı. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Oradan golü var. Top rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Alttan gol amaçlıyor. Havadan vurdu. Meşin yuvarlak direğe kale buzlandı. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Bu beraberlik bozulacak mı? İşte gol! İşte top kayboldu. Her şey henüz bitmedi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Alta doğru vurdu. Top ağlarla buluştu. Beraberlik golü her an gelebilir. Gol! Top ağlarla ateşli top gel. Gol! Alev alev bir gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yak. Mükemmel bir gol. Ceza sahasına doğru. Maç çok hareketli. Bakın ağları deldi. Şansını üst taraf gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor. Mükemmel bir kafa golü. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Çok kritik gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru. İşte gol. İşte gol. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Son saniyeler. Orta şut karışı doksan saniye sona erdi. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Süper gücüne çift gol kullanıldı. Gol, ikilik bir gol. Ters yönle yönler şaştı. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Kendi kalesine attı. Ters yön. Ters yön gol getirdi. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Top dağlara taşlara gitti. Büyük top, hayret. Kalesine büyük süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Bu maç sürekli direği dövüyor.
İyi vurdu. Topu doksana astı. Şansını kafayla denedi. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Yerden bir şut. Örümcek ağlarını temizledi. Aman Allah'ım, top nerede? Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Güzel bir kafa vuruşu. Kendi kalesini yokluyor. Sürekli zıplayarak kafaları karıştırıyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Fileleri havalandırdı. Güçleri geçici olarak engelledi. Mağlup oyuncu erken pes etti. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Kalesini gole kapadı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Bu kez kafayla gol geldi. Maç ekstra zaman. Kafa vuruşu geldi. Topu sektiriyor, rakibini kızdı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü kale büyüdü. Topu direğin dibine, mükemmel bir gol. Kafayla şut çıkardı. Mükemmel bir kafa golü. Top direği yaladı. İyi vurursa gol olur. Allah'ım gol. Şansını kafayla denedi. Topu kendi direğine çarptırıyor. Tam doksana taktı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Şimdi son on saniye. Direkt geçit vermiyor. Gol, gol, gol. Yukarıdan gol peşi. Süper bir gol. Maç bitmek üzere. Gol geldi. Gol geldi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İşte bu kadar. Düdükle birlikte maç bitiyor. Adeta gol yağmuru izledik. Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Ve maç çift gol. Çift golü bastı ve bu gol ikilik. Fileleri havalandırdı. Kaleye baktı ve şu yok böyle bir gol. Fark açıldı ama süper güçler hala durumu top ağlarla buluştu. Maç basket maçına döndü. Ağları deldi. Oradan golü var. Fark hala kapanabilir. Kendi kalesini yokluyor. Rakip kaleye yapamadığını Yoş açtı. Rakibinin şaşırtmalı bir gol. Oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak. Üstten gol peşinde. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Top ağlarda ve gol. Süper güçler hala fileleri havalandırdı. Yerden sert vuruş.
Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Havadan vurdu. İnanılmaz bir gol. Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Yine alt tarafa doğru. Gol! Ve son kırk beş saniyenin topu doksana astı. Alttan gol amaçlıyor. İşte bu kadar. Mükemmel bir gol. Kafayla şut çıkardı. Alta doğru vurdu. Fark açmaya devam et ve gol! Maçın son otuz saniyesi. Amacı bayıltıp da gol atmakmış. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Oradan golü var. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ağları deldi. Ceza sahasına doğru. İki oyun mükemmel bir gol. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Önce direkt ve son düdük. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Çift gol geliyor. İki sayılık bir gol. Güçler olmadan şimdi ne yapacak? Direğe çarptı. İyi vurdu. Çivi gibi çaktı. Havadan vurdu. Durum üç bir. Sihirbaz topu kaybetti. Göremediği topu kalesi çekip ters yön özel gücü geldi. Bu gole şapka çıkar. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kafasıyla vurdu. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Şansını kafa... Aman Allah'ım gol! Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Ve yine kurtardı. Yine fileleri havalandırdı. Yerden gol arıyor. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. O nasıl bir şut? Şansını üst tarafta vurdu ve gol! İki oyuncunun da refleksleri çok top ağlarda ve gol! Artık kalan son kırk beş saniye. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla! Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçı neredeyse koparttı. İşte son düdük. Bol gollü bir maç oldu.